Bu on T L'lik FIFA hesabıyla pro oyuncu Erhan ve bu da on bin T L'lik FIFA hesabıyla noob Resul. Bu videoda bu iki ismi üç farklı challenge'a sokacağım. Bu üç challenge'dan iki tanesini kazanan videonun galibi olacak. Bu challenge'da pro oyuncu olan Erhan'ı kötü kadroyla zorlayacağız ve Resul'e de iyi bir kadro vererek onun da daha iyi oynamasını sağlayacağım. İsterseniz bu videodaki ilk challenge'la başlayalım. V L elemesi. V L elemesinde iki ismin de beş maçta kaç galibiyet alacağını merak ediyorum. Çünkü bu modda iyi oyuncu da gelebiliyor, kötü oyuncu da gelebiliyor. Rivals'tan farklı olarak seviyenizin dışında farklı maçlar oynayabiliyorsunuz. O yüzden bu iki ismi denemek için kusursuz bir yerde. Resul'ün V L finallerinde yaklaşık yedi sekiz galibiyet aldığını öğrendim. Erhan ise on beş galibiyet düzenli olarak alabiliyor. Resul'ün kadrosu bu şekilde. Oyun sonu kartları vardı. Erhan'ınki de bildiğiniz gibi gold kartlardan oluşuyordu. Ve iki isim de maçlarını yapmaya başladı. Bakalım.
Rakip geldi Team Ulit'ten.
Oo.
Oho, dört dört bir bir oynuyor bir de.
<laughs> Of.
<chuckles> Sıkıntı var biraz.
Ee, nasıl savunacağız?
Yani Allah'a emanet artık. <chuckles> Adamın ataklarını gol yiyerek savuşturacağız herhalde. Bak yani çok iyi kadro. Bakalım.
Orada rakip kötü gibi. Rakip kötü gibi.
Yani biraz boşa tackle'lar falan bir tık ümitlendirdi. İlk maçtan mağlubiyet yazmayacağız umarım. Aman.
Derken.
Yerden de vuruyor. Fena değil adam ya bu arada. <chuckles> Defansı belki kötüdür de. Bizim topu çok kolay vermememiz lazım ya. Rakibe çok basit verdim ben ikidir topları. Affetmeyecek adam artık.
Derken.
Kaleci. Ah.
Kau. Mbappe.
Aa, low driven yok. Mbappe'nin koşusu var. Mbappe. Ah.
Oh.
Denk geldiği gibi atacağım ama ooo, yine çok kötü kaldık.
Yine. Oo, direkt.
Bulduk gibi sanki.
Gitti, gitti.
Mbappe koşarsın. Geç oğlum o kaleciyi. Ah.
Ya böyle bir böyle bir alış var mı ya?
Kaleci de. Garanti geldik.
Kaleci oynattı.
Oo, kaleci oynattı. Gittik. Kale yakın.
Bu sefer.
Yes be.
Bravo. Şimdi bu adamı artık çözdün gibi yakın direğe kaleci oynatacak yani en azından.
Fake.
O o pas vermedin.
Ah. Abi kaleci de çok hızlı ya. Geçer mi? Ah.
Geçti.
Hadi. Of.
Oo!
Offside mi öncesinde?
Hayır yok.
Yo, yo, offside de yok. Abi vuruş tekniği yok ki. Ne Plase Plus var, ne low driven var. Çok doğru oynadı.
Derken o!
Oo.
Arkadan nasıl o ne ya?
Adam kendini yerlere atıyor.
Bayıldı adam, bayılıyor ya orada.
Öylesine, öylesine bir savunma yapıyor. Ama gördüm kaleci önde. Oo.
Oo, bir tane daha direkt.
Gider mi? Oo. Ne olur olsun artık ya. Ah!
Oo!
Abi low driven alışkanlıklar var ya. Çok iyi. Diaby sol ayak.
Yine dokundu.
Ah!
<laughs> İnanamıyorum, neler oluyor.
Abi. Çok iyi be. Yakına. Yes be. Abi bir gole V L playoff'unda bu kadar sevineceğimi hiç düşünmezdim ya.
Gerçekten, gerçekten.
Abi çok zordu ya. Ya şu adama bile uzatmalarda yendik. Sıkıntıydı biraz.
Evet, birde bir. Mobilden izleyen arkadaşlar yorumları sağa kaydırıp hype tuşuna basarsanız çok sevinirim.
Eee, o!
Oo!
O!
<laughs>
O!
Sen bir dakika sen.
O!
Oo, çok hızlı başladık. Bu arada oo.
Aman, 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 aman.
Savunma. O ne ya?
Allah!
O ne ya?
Hayır. Ah!
Ama ama böyle hatalar yaparsak.
Ohoho! Olmaz. Ha geliyor, geliyor. Orada kaleci uçtu.
Ah be.
<laughs> Flamingo.
Kaçar mı oradan? O!
Uuu, Pichon aldı.
Hadi. Hayır.
Hadi be.
Allah! Aşırtamadım ya, aşırtamadım. A! A!
Ha yok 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 yok.
Açtı gördüm. İlk gol geldi.
Helal be, helal sana. Güzel geldi. Helal olsun. Vallahi helal olsun. <laughs> O o <laughs> Oha çıktı.
<laughs>
O nasıl gol lan? İki isim de ilk maçını kazanmıştı ama Erhan'ın işleri birazcık zor olacaktı çünkü kadrosu bayağı yetersizdi. Bakın ikinci maçta neler oldu.
Adam da bizim kadroyu görüyor ya, o biraz sıkıntı ya. Bizim kadroyu göstermeden.
Aynen ona işte karşının kadroyu gö- göremiyoruz ama Cafu.
O güzel. Ronaldo'lar, Bale'lar. O istediğimiz switch'leri alabildik adamdan. Yeşil ama Van der Sar.
Oo.
Kokusu var aynen. Yine yeşil. Oo, hem de yan ağlara yeşil.
Bravo.
Tercih değişikliği yapabiliriz. Yedik golü. Baksana low driven'a.
Aldı işte. Evet.
Bozamıyoruz ki adamı. Defans zaten Allah'a emanet gibi de. Of, yakını gördü hemen.
Oo, yakına vurdu. Evet, Ronaldo bir daha verecek gibi.
Bir daha aynısını yapacak.
Okuyoruz ama bozamıyoruz.
Bozamıyoruz. Ah. Baksana bu da şova başladı.
Bunlar
Yeme onu ya.
yok artık ya.
Hayır ya.
Yok artık ya.
Maçı çözsek. Hadi hata geldi. Yürü oğlum. Bir kırmızı kart belki. Plase'yi vuracağız yakına.
Bravo.
Mbappe.
Bravo.
Oyunun geçiremeyeceği tuttu. Adam gene başladı abi ara paslara. Bir daha verecek. Geçerim şuradan falan diye düşünüyor adam. Tekte direkt gole gitmiyor. Hiçbir şey yok.
Penaltı.
Hayır. Yapma hakem ya.
İğrenç bir penaltı.
Hakem yapma ya. Ah.
Abi. Hadi be.
Çok geç gelen bir gol ya.
Diaby. Keşke bir tık daha dediğin gibi.
Bir baskı falan açalım ya.
Oyda.
Yedik yine.
Evet, Lauren James'lendik abi.
İnanılmaz.
Videonun ikinci bölümünde dakika doksanda beklenmedik bir olay oluyor. O yüzden videoyu izlemeye devam edin. Bakalım ikinci maç birde bir geldi. Kolay bir rakipti bence sana göre.
Bu da kolay bence. Ya kadrosu bence güncel değil.
Kadro ka e, güncel değil. Bence de güncel değil. Yenmen lazım onu.
Evet.
Bu arada hızlı geldi. Mbappe. Aa. Speed boost kullanmıyor musun hiç mesela? Speed boost kullanılabilir gibi.
Kullanıyorum. O an karar vermedim. Hatta kullanayım bakayım.
Ha bu aa!
Evet.
Oğlum golü ben attım lan.
<chuckles> Evet.
Golü ben atıyorum beyler, olmaz ki böyle.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Ya şu an mesela kötü rakiplere karşı son adamda durmadan speed boost yapabilirsin derken yok offside ama kontrol.
<chuckles> Ama
Hop, helal olsun.
Pas vereyim mi? Verdim.
Verdi.
Şöyle. Evet. Evet.
Helal olsun.
Bak.
Nasıl noob abi bu? Benden iyi oynuyor ya bu adam.
<chuckles>
Resul ikinci maçını kazanmıştı ama Erhan ikinci maçını kaybetmişti. Ben de Erhan'a birazcık yardımcı olabilmesi adına çok da fazla geliştirmeden kadrosumu bir tane inform kart alma fırsatı tanıdım. İstediği inform kartı kadrosuna ekleyebilirdi. Ve tercihini
Abi Inform Vinicius alıyoruz. Inform Vinicius'un low driven shot'ına güveniyoruz.
hiç beklemezdim Vini'nin informunu alacağını.
Yani baktım olabilecek en iyi kartlardan birisi. Çünkü niye Roket'i ve low driven'ı ikisi birden bir tek bu oyuncuda var. Belki son düşündüm. Santrafor plase vurur muyum falan diye ama yok. Ama kadroda bayağı bir değişikliğe gidiyoruz bu arada.
Driven, Driven.
Formasyon değiştik. Hmm, teke düşüyor ama şeyleri ya. Plus'lar direkt teke düştü.
Evet.
Yok ya böyle iki iki plus oynayacağım. Çift plus oynayacağım.
Erhan ikinci maçını kaybettikten sonra hem Vini upgrade'i hem de kadrosunda birazcık değişiklikten sonra kadrosu daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Resul ise kaybetmediği için işler yolundaydı. Ve iki isim de üçüncü maçına geçti. Nefesler tutuldu.
Hmm, yine iyi bir kadro.
O, o, o.
dört dört iki.
Evet.
Yanındaki adama düzgün vermesi pası çok şey değil, kolay değil. Derken Hansen çıktı sahneye.
Daha sen. Sen niye Diaby ile oynuyorsun ki zaten?
Hiç var ya yani ne gerek varmış. Ya az önceki şeyde sağ orta sağ olmuyordu dört dört bir birde ama yani burada da tabii üç tane forvetim varmış gibi oluyor.
Beni fark ettirdi be.
Çok. Hadi oğlum vur artık.
Mbappe.
Yes. Bir yerde artık tackle lazım. Çektik kaleyi.
Oo.
Güzel.
Driven geldi mi? Driven.
Oo, kaleci içeri.
Oo!
Ah.
Hoppa. Artık şova döküyor Mbappe.
Oo.
Evet, bir gol daha geldi.
Oo.
Bakalım ne yapacak?
Adam geri mi dönüyor?
Evet.
Hayır. Of.
Abi! Evet.
İlla maç sonunu böyle heyecanlı oynayacağız yani.
Oo, dört sıfırdan dört üç.
Koyduk omzu. Güzel.
Çok kritikte.
Şimdi şöyle bir hareket var abi.
Abi, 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 abi. Oo! <laughs> Bu ne?
Ya inanamıyorum ya. Harbiden inanamıyorum ya. Yemin ederim bilerek yapmadım. Adam ya nereden akıl ettin gene?
Oo!
Adama vahiy geldi bir anda orada olası tuttu. Neyse atacağız. Attık abi attık. Sıkıntı yok.
Hayatımı gördüm.
Ufak bir heyecan yaşattık sadece. Kusura bakmayın. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi ne yaptın?
Neler yaşattı ya adam bize.
Sanki içimden bir ses bu sefer biraz terleyecekmişsin gibi geliyor bana. Oo.
Doğru tahmin etmişsin gibi. Ama bence o kadar da abartılacak gibi değil ya.
Bence de değil. Oo, birileri uzadı. Evet, sav sav.
Hayır, hayır, hayır. Tuttum onu. Tuttum, tuttum, tuttum. Hayır. Hayır ya.
Oo.
Biraz doğru oynarsam. Mesela şunun gibi.
Oo, niye Trivela vurmadın?
Allah. At nasıl atamadı?
Trivela vur, yapıştır sola.
Aşağı oynama. Aşağı oynama. Oo.
İnanılmaz.
Abi çok boş kaldı. Oynattım. Evet.
Oo, iki oldu. O o O bu ne?
Oh, ah.
Bu ne?
Yavaş. Aha. Koştu.
Ah.
Kaçtı.
Hadi.
Kaleyi açtı gördüm. Kaleyi açtı gördüm. Gördüm.
Hadi Heung-min Son.
Gider mi?
Gider gider gitti.
Gitti.
Iıı, gitti.
Gitti.
O!
Oo, bayağı iyiydi. Son neymiş ya böyle sende? Bu arada Heung-min Son yine zonda şu an. Bitirdi.
O zaman rakibin en iyi hâlini görmek istiyorum derken <chuckles> Aha!
Oo!
<chuckles> Biraz geç geldi.
Çıktı. Her ne kadar pro olsanız da on beş sıfır yapıyor olsanız da böyle hatalar yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda Resul'e noob desek de Resul hiç yedi sekiz galibiyet alan biri gibi durmuyor. Gerçekten şaşırtıcı goller, şaşırtıcı skill'ler yaptığını söyleyebilirim. Resul üçte üç gidiyordu, Erhan ise bir mağlubiyeti vardı. İşte tam da bu dördüncü ve beşinci maçta Resul için işler pek de yolunda gitmedi. Ka- kale kötü.
O kalede düz Yaşin var.
O Yunan.
Çok iyi bir kadro değil. O da konsept yapmış bir kısmını. Güzel orta gol getirir. Vinicius.
Opa, o minik dribbling son andaki çok iyiydi.
Müthiş çekti önüne. Rijkaard'ı çektik üstümüze kadar. Araya bıraktık. Patri. Aşağıya Bruno Fernandes. Atacağımı da biliyorum ya. Atacağız gibi geliyor bana şu an. Yakına. Derken bir low driven.
Oo.
Vinicius. İşte bunu arıyordum ya bir saattir.
Huhu. U S A, Amerika geldi.
<unintelligible>
O.
O!
Ha, bunu yen de göreyim seni.
O!
Bunu yen de göreyim bakalım seni.
Heh, evet. <chuckles>
Çok iyi be. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Beğendim bunu.
İyi, güzel, güzel. Bu kadar.
Çok iyi. Çok iyi.
Ama galiba kaçırdık mı?
Karşıda kal, karşıda kal, karşıda kal, karşıda. Bu kadar. Yapma onu, yapma. Derken.
Kötü oynadım. Kötü oynadım.
Kaymasan mesela.
Benim Evet, evet, benim hatam.
Kaymasan yemeyeceksin. Ball roll pass.
Sonu gördüm.
Heh.
Bir plase mi? Süper. Sonu göreceğim herhâlde ball roll yapıp. Evet. Evet.
Çok iyi. Dikkat, içeri arayacak mı? Kendisi bu.
Kale kaleye vuruyor ki. Evet.
Abi herif kaostan faydalanıyor ya gerçekten.
Of! Evet, evet, evet. Abi Musiala koştu ya, yetişemiyorum. Allah! Oynattım. Evet, yakına vurdu.
Oo, işte dedim sana.
Abi çok boş bıraktım ya. Oynatayım. Hayır. Ah! Hayır.
Oo! Verdi, verdi, verdi.
No ne oldu? <chuckles> Hayır. Zaman durdu. Hayır.
İnanamıyorum.
Abi bir şey oldu, dağıldım. Çok karışık bir şeyler oldu ya. Neyse bir bir şey olmaz ya bir taneden.
Samsunspor.
Samsunspor. Türk geldi rakibimiz. Stones Stam.
Cancelo.
Stoperleri iyi. Bekler çok iyi değil.
Eski bir kadro.
Yani hücum hattı da çok iyi değil. Bir süredir oynamıyor gibi sanki.
Yani bizim kadro tamam ona göre kötü ama onun kadrosu da güncele göre eski.
Evet.
O offside neden böyle bir şey yaptı?
Çektik aşağı. Offside olması lazım. Evet evet offside. Çok garantici.
Vini bir sıfır.
Vini. Hop orta bomboş.
Savunma çöktü. Mbappe.
Mbappe yeşil.
Bu sefer doğrusunu yaptın artık.
Çok temiz.
Yerden vurmadın, havadan vurdun.
Aynen.
Yeşil de vurdun.
Yok abi yok.
Yakına.
Bravo.
Mbappe. Oo geldi.
Geldi.
Geldi geldi. Rakip dayanamadı.
Vallahi.
R dokuz.
Son maç.
Tamam tamam.
Evet. Bir önceki maç gerçekten hayal kırıklığı oldu. Devam. O.
Oo. Dağıldım. Dağıldım.
Yalnız o pası da dağılınır ya.
Offside olması lazım.
Offside yok.
Abi nasıl yok?
Abo. Oh oh oh.
Daha hiçbir şey bitmedi ya. iki sıfır sakin.
Yok aynen.
Futbol be, her an her şey olabilir.
Evet bir gol daha alıyor bak. <laughs> Helal olsun. Çok iyiydi.
Of güzel. Oynattım.
Güzeldi. Güzeldi.
Sakin ama ben de.
Oo kırmızı kırmızı.
Allah. Woo!
üç bir gerideyken bir de kırmızı. Erhan ilk turun galibiydi. beş maçta dört galibiyet aldı. Resul ise beş maçta üç galibiyet aldı. Resul'ün dördüncü maçındaki dört ikiden beş dört mağlubiyeti tamamıyla skandaldı. İşte burada Erhan farkını konuşur diyebiliriz. Ama şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde iki ismin de gol atma becerilerini test ediyoruz. İki ismi de aynı anda farklı rakiplere karşı maça sokuyorum. Ve benim söylediğim gol çeşidini atmaya çalışıyorlar. Örneğin plase. Bunu ilk atan puanı topluyor. Ve üç puana en hızlı şekilde ulaşan bu turun galibi olur. Önceki turu Erhan kazandığı için eğer Erhan bu turu kazanırsa videonun galibi olacak. Resul'ün o yüzden kesinlikle bu turu kazanması gerekiyor. Çünkü eğer bu turu Resul kazanırsa üçüncü turda kendi aralarında maç yapacaklardı. Ve bakın bu turda neler oldu. Sıkıntılı.
Vallahi golleri, golleri yiyeceğiz.
Oo. Oo. Oo, oo, oo.
Oo doksan dokuz Ronaldo.
Abi bu ne?
Bu Resul'ün işi inanılmaz zor.
Bu ne abi?
Bakalım. <laughs> İlk challenge'ı söylüyorum. İlk challenge Trivela olacak. Ceza sahası içi dışı fark etmiyor. Erhan bu arada iyi geldi. Oo Erhan o neydi? Bu arada Resul ceza sahası dışından Resul. Oo. Evet Resul bu arada yaklaştı. Resul bir tane daha yeşil. Evet bu arada Erhan geldi. Aa, orada bir Theo gördüm ben. Aa. Bu arada Russo. Russo geldi. Aa.
Gol be.
Oo, Erhan'dan gol geldi.
Nasıl gol ben de anlamadım bu arada.
Erhan bir sıfır önde. İkinci challenge'ını söylüyorum. Ceza sahası dışından plase vuracaksınız. İlk plase atan kazanacak. Playstyle'ı yok. Bu arada Resul inanılmaz bir gol geldi. Ohoho! İlk denemesi. Evet, bir bir eşitlik var. Şimdiki challenge'ınız Power Shot. O. Aa, gördüm onu.
Olmadı olmadı.
Resul. O. Bu arada bakalım Erhan'dan ne geliyor? O yok artık. Oo. Hoppa, iyi geldi. Vurdu. Oo.
Olmadık.
Şimdi şöyle yap, isterseniz değiştirebiliriz. Bence değiştirelim. Direkt zayıf ayaklı gol yapmadık. Zayıf ayaklı gol atalım. Normal zayıf ayaklı gol atalım. Ceza sahası içi dışı fark etmiyor.
Resul biraz.
Oh be, geldi.
Geldi. Aa, Erhan attı bu arada.
Geldi benim sol ayak.
Erhan attı.
Aynen.
Aşırtma gole geçiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Aa! Evet Resul geldi.
Hadi.
Aşırttı.
Oh.
Oo, dakika doksan.
Oh.
<laughs> İnanılmaz.
<laughs> Oh.
Şu an iki iki eşitlik var bu turda. İlk golü atan kazanacak. Gol yemeleri önemli değil. Direkt Resul atarsa kendi aralarında oynanacak olan son tura geçeceğiz. Erhan atarsa Erhan kazanmış olacak. Bakalım. Resul iyi bir speed boost. Mbappe.
Allah.
Mbappe güzel şut ve iki gol geldi. Mbappe. Evet. Resul'ün son dakikada aşırtması ve devamında ise altın golü atmasıyla birlikte üçüncü tura bilet hakkını kazanmış oldu. Ve bu tura özel olarak Erhan'a son bir şans daha vermek istedim. Çünkü kadrosu gerçekten kötüydü. Ona dedim ki şöyle yapacağız. Erhan maça girmeden önce sana bir tane daha bir boost hakkı veriyorum. Tak- takımından bir oyuncuya bir upgrade yapabilirsin. Hatta istediğin kartı koyabilirsin Erhan.
Tamam.
Bir sonraki maça bir tane istediğin kartı koyma hakkı vereceğim sana.
Bir tane.
Kadronun çok yetersiz olduğunu gördüm.
Aa, işler değişti.
Bir tane hakkım var. İstediğin kartı koyabilirsin oyundaki.
Ya Harry Kane'i koyacağım ya Salah'ı koyacağım da Salah daha güncel olduğu için Salah'ı tercih edeceğim ya. Santrafor'a Salah'ı alacağım.
E, son kararım mı? Geri dönüş yok.
Ya da direkt sağ kanada mı alsam acaba? Sağ kanat nasıl? Gerekirse ortaya çekeriz. Hansen'i de yedeğe çekeriz ya. Tamam tamam. Ben Salah'tan devam. Sağ kanat, sol kanat.
Tamam.
İyi, ön tarafım iyi oldu.
Üçüncü ve son turdayız. Birbirlerine karşı maç yapacaklar. Bu maçı kazanan videonun galibi olacak. on T L'lik FIFA kadrosuyla Pro mu yoksa on bin T L'lik FIFA hesabıyla Noob mu kazanacak? İzlemeye devam edin ve kimin kazandığını siz kendiniz görün. Bu arada büyük bir hata geldi. Resul ve gol geldi.
Oo.
Evet. İmzasıdır bu arada Resul'ün.
Resul'ün plaselere.
Bu arada kick off mu yoksa kick off mu?
Aa biliyorum ya.
Aynen öyle.
Biliyorum yakın olur. <laughs>
Gitmiyor diğer kartlar.
Bu arada Resul için gol fırsatı. Yakın direğe geldi gol.
Müthiş.
Evet.
Acayip iyi gördü yakın direği.
Gerçekten inanılmaz. Bu arada topuk pası geldi Resul.
Çok iyi geldi.
Ah be, yapma be.
Oo, iyi geldin. İyi geldi.
Çok net geldi.
Oh.
Oo.
O ne ya? <laughs>
Abi yapma, tamam.
Evet. Kritik bir an. Kritik bir an. Erhan iki iki oldu. Oo, evet. Resul bakalım. Oo. Gidebilecek mi? Mbappe gitti. Mbappe.
Uh.
Oo.
Hayır.
Neler oluyor?
Aa. İnanılmaz. Ha, orta açtı.
Oo!
<laughs> Yerden paslasa net goldü ya bence bu arada.
Orta geldi. Evet, üç iki öne geçiyor Erhan. Geri dönüş gelecek mi Resul'den? O o o.
Oo, kart istiyorum ya.
Kartın rengi sarı. Atarsa fişi çeker gibi Erhan. Bakalım ne yapacak? Kendisi free kick ustasıdır. Resul elini kafasına koydu. Ve kaçınılmaz gol sevinciyle beraber ihtiyacım yok dedi. Russo çok hızlı gel. Oo. Resul'ün bug'lı. Oo, bir dakika bir dakika. Bir şey mi biliyorsun sen? Bir şey geliyor. O.
Oo.
Oo! <laughs> Bu ne?
İnanılmaz.
Abi bunu izleyelim ya. Bu anı mı bekliyordun oğlum? Abi bir de yedikten sonra atıyor. İnanılmaz.
Cevap verdi vallahi Resul.
Evet. Erhan için kritik bir on dakika. Bu arada Resul'ün iyi savunma yapması lazım. Derken ooo, güzel bir gol geldi.
Yapma onu yeme.
Yine kick-off'larıyla Erhan pro farkını gösterdi şu an. Oh. Çal Oo. Sen.
Yok artık.
Bu arada doksan artı bir artık son saniyeler.
Yapma ya.
Rüdiger.
Abi düz gideceğim nereden biliyorsun ya?
Tecrübe bunlar.
Evet, belki de videonun özeti olan kelimeyi söyledi. Tecrübe dedi. Ve Erhan Resul'ü beş üçlük skorla yenmeyi başardı. on T L'lik hesabıyla Pro, on bin T L'lik hesabıyla Noob'u yenmeyi başardı bu challenge'da. Erhan tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Eline sağlık Resul'ün de.
Resul eline sağlık. Resul çok güzel maçtı.
Sağ ol abi.
Gerçekten inanılmaz anlara şahit olduk.
Tebrikler abi.
Yani ben böyle goller görmedim. Özellikle Resul'ün free kick'ine bir hani ekstra değinmek istiyorum. Çok güzeldi.
İnanılmazdı ya. O mesafeden bir de özellikle.
Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. Videonun galibi on T L'lik FIFA kadrosuyla, daha doğrusu on beş T L diyelim upgrade'lerle Erhan olmuş oldu. Resul'e ve Erhan'a çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu video hoşunuza gittiyse tüm FIFA'larda Ronaldo ile gol atmak videosu da hoşunuza gidecektir. Aynı zamanda Messi versiyonu da gelecek. O yüzden abone olmayı unutmayın.